Köpeğiniz yaşlanıyor ama hala sağlıklı ve mutlu olabilir. Onun altın yıllarını en iyi şekilde geçirmesini sağlayacak ipuçları bu videoda. Son zamanlarda köpeğiniz daha fazla uyuyor, yürüyüşlerde daha çabuk yoruluyor veya eskisi kadar oyun oynamak istemiyor mu? Yüzündeki tüyler hafifçe grileşmeye başladıysa ya da bazı komutlara daha geç tepki veriyorsa yaşlanma süreci başlamış olabilir. Ama endişelenmeyin. Onun bu dönemi daha sağlıklı ve mutlu geçirmesini sağlamak sizin elinizde. Daha rahat bir yatak, eklem sağlığını destekleyen besinler, hafif egzersizler ve bolca sevgi hayat kalitesini büyük ölçüde artırabilir. Ayrıca düzenli veteriner kontrolleriyle sağlık durumunu takip etmek çok önemli. Küçük dokunuşlarla ona harika bir yaşam sunabilirsiniz. Peki siz yaşlanan köpeğinize nasıl destek oluyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Hep birlikte öğrenelim.